Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bayrama yakışan çok pratik ve hızlı bir şekilde hazırlanan kadayıf sarması tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Önce şerbetimizle başlıyoruz. üç su bardağı toz şekeri uygun bir tencereye alıyoruz. üç buçuk su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Kaç dilim limon sıkıyoruz. Ocağımıza alıyoruz. Şerbetimizi ocağımıza koyuyoruz. Şeker eriyene kadar ara ara karıştırmamız yeterli. Kaynadıktan sonra ocağın ısısını kısıp on dakika kaynatacağız. Şerbetimiz kaynarken iki yüz elli gram tereyağı ocağımıza alıyoruz. Tereyağın erimesini bekliyoruz. Şerbetimiz kaynadı, altını kıstık, on dakika kaynatacağız. Tereyağımız da eridi. Üzerindeki köpükleri alıyorum. Üzerindeki köpükleri almazsam tatlımız pişerken köpükler yanacaktır. O yüzden köpükleri alıyoruz. Baklava yufkamızı açıyoruz. Yaklaşık yarısını kullanacağım. Bu arada nemli bir bez hazırladım. Kullanmadığımı üstünü örteceğim. Çünkü hava çok sıcak ve bu yufkalar çok ince olduğu için hemen kuruyorlar. iki adet yufkamı alıyorum. Kalanını da nemli bezimin içine koyuyorum. Bu arada her yerden alınan baklava yufkaları iyi olmuyor. Ben Migros'tan aldım. Hiç parçalanmıyorlar. Gördüğünüz gibi kopma falan da yok. Malzemelerimizi hazırladım. Yufkamı da şöyle çevireyim. Ceviz içi, kadayıf ve tereyağımı hazırladım. Tereyağını fırça yardımıyla sürüyorum. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar kadayıf kullanacağım. Kadayıflarımı bu şekilde küçük küçük ayırıyorum. Hepsi bir yere toplanmasın. Her yere eşit dağıtmak için bu şekilde kopararak açıyorum. Taze kadayıf kullanıyoruz. Kavrulmuş değil. Ona özen gösterirseniz daha iyi olur. Genellikle yufkacılarda bu ürünler daha lezzetli oluyor. Aklınızda bulunsun. Her yerine eşit bir şekilde yaydım. Şu köşelerden altta ve üstte boşluk var. Şimdi ceviz içimi serpiyorum. Bir ya da iki su bardağı kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Hafif de iri çekilmiş olursa daha lezzetli olur.
Bu şekilde sarıyoruz. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Şu köşeleri hafif tereyağı daha sürelim, iyi yapışsınlar. Yaklaşık iki parmak, iki parmak şeklinde kesiyorum. Büyük boy dikdörtgen borcam kullanacağım. Borcamımı aldım. Bu şekilde hepsini yan yana diziyorum. Boşluk kalmayacak şekilde diziyorum çünkü bunlar açılabilirler. Çok da sıkı olmayacak, boşlukta kalmayacak. Parmağınızla ölçerseniz hepsi aynı boyutta olacaktır. Hepsini dikdörtgen borcamımıza dizdik. Ne boşluk var ne de çok sıkışık oldu gördüğünüz gibi. Şimdi tereyağlarını üstüne hafifçe tek tek gezdiriyorum. Hepsini azar azar döküyorum. Tereyağını üzerine gezdirdik. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş santigrat derecelik fırınımıza alıyoruz. Isınmış fırınımıza koyuyoruz. Yaklaşık kırk dakikada tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi on dakika soğumaya alıyorum. on dakika kadar tatlımız soğudu. Şimdi soğuk şerbeti döküyoruz. Şerbetini her yerine döktük. Üzerini kapatmadan en az üç dört saat şerbetin çekmesini bekliyoruz. Üzerini toz Antep fıstığıyla süslüyoruz. Tatlımız şerbetini çekti. Şimdi tabağımıza alalım.
Tatlımızın kıvamını keserek size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır sesi de geliyor. Afiyet olsun. Bugün bayrama yakışan kadayıf sarması tarifiyle karşınızdaydım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.